A B D'de son günlerde tartışılan kişilerin başında gelen Mehmet Öz, New York Times haber kuruluşunun iddiasına göre Donald Trump ile eşi Melania Trump'ın arasını açtı. sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Cumhuriyetçi Parti'nin Pensilvanya adayı olarak Amerikan Senatosu için boy gösteren Mehmet Öz, rakibi John Fetterman'a yaklaşık üç yüz bin oyla kaybetmesinin ardından Cumhuriyetçi Parti içinde yaşanan eleştirilere ek olarak aday olması konusunda Donald Trump'ı ikna eden Melania Trump'ın bu mağlubiyetin ardından Donald Trump ile arasının açıldığı iddialarını beraberinde getirdi. Başta Ermeni ve Yunan lobisi olmak üzere Mehmet Öz'ün kaybetmesini adeta dört gözle istemiş olan lobilerin yanı sıra Mehmet Öz'ün yine parti içinde yükselen çifte vatandaşlık tartışmalarına son nokta koymak, senatoya seçilmesi halinde Türk vatandaşlığından çıkacağını belirtmesi üzerine ilginçtir ki bu kez de Türkler Mehmet Öz'e kampanya başlatmış ve kaybetmesini dileyenler olmuştur. Ve tabii ki Mehmet Öz seçimi kaybetmiştir. Mehmet Öz adaylık süresince Donald Trump'ın büyük desteğini almış ancak buna rağmen seçimi kaybetmiştir. Aslında işin aslına bakacak olursak Mehmet Öz adaylık süresi boyunca epeyce bir destek topladı. Ancak rakiplerinin ve keza partisinin onun Türk vatandaşlığını sorun etmesi, ayrıca askerliğini Amerikan ordusunda yapmamış olması hasebiyle sürekli eleştirilerin odağında olmuştur. Kısa bir dipnot ile videoyu sonlandırayım. Mehmet Öz seçilseydi Amerikan Senatosu'na giren ilk Türk asıllı senatör olarak tarihe geçecekti. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.